Bu fiyat Rizeli hemşehrilerimi tatmin etmemiştir. Bu fiyat Rizeli hemşehrilerime layık değildir. Rizeli hemşehrilerim AK Parti'ye ne istediyse verdi. Şu anda Rize'de 3 tane milletvekili var mı AK Parti'nin? Var. Yani 11.3 liraya mı reva gördüler benim Rizeli hemşehrilerime? Ya iki ekmek dahi almıyor. İki ekmek. 1 kilo çay iki ekmek dahi almıyor. 1 kilo gübre almıyor. Yazıktır, günahtır. Rize'deki gençliğin geleceği karartıldı. Bu fiyatı kesinlikle kabul etmiyoruz. Buradan Rizeli hemşehrilerime sesleniyorum. Artık yeter, bir dur deyin. Bu seçimde bir tepkinizi koyun. Ya benim Rizeli hemşerim dağlarda, bayırlarda çay topluyor. Sepetlerine koyuyor, çay bezlerine koyuyor. Emek veriyor. Bu emeğin karşılığı 11 lira mıydı ya? Soruyorum ya. 11 lira mı? Bu üç tane milletvekili ne iş yapıyor? Şimdi bunlara gene üç tane milletvekili mi vereceksiniz hemşehrilerim? Vermeyin artık, vermeyin. Emeğinizin karşılığını vermeyenlere daha oy vermeyin. Bir aklı başına gelsin bunları bakın. 15 Mayıs'ta Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı oluyor. Kazanmak istiyorsanız, Rize'de emeğinizin karşılığını almak istiyorsanız artık bize oy verin. Bu gidişata bir dur deyin, zamanı geldi. Reva görülen para ne? 11.3 lira. Ben ne diyorum size? 1 kilo çay, 4 tane ekmek alacaksınız diyorum. Şimdi yine sesleniyorum. 4 ekmeğe mi oy vereceksin, 1,5 ekmeğe mi? Tercih senin Rizeli hemşerim.